Herkese yeniden merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört yirmi Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize çok güzel, çok tatlı bir hafta dilerim. Hemen şöyle bir fincanınıza bakalım. Gelecek düşünceleriniz, niyetleriniz yani maşallah bayağı ilerlemiş. Yani yakın gelecekle alakalı düşünceler çok yoğunlaşmış gözüküyor. Onun dışında bakın yani şöyle sürterken tatlı bir kalp oluştu ve bir şeyle bağlandı. Bu bir yola gönlünüzü bağlamış olabilirsiniz. Yani bir meslek için, işte çocuk sahibi olmak için, birisiyle belki bir ilişki için, hani onun yolunu yapıyorsunuz. Kimisinin işte ev almaktır, işe girmektir, sağlık olayıdır. Hani deriz ya, ben bu yola gönlümü koydum, ben bu yola baş koydum diyerekten. Sizin de bu şekilde bir olayınız gözüküyor. Hadi bakalım hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Şöyle hemen bir fincanınızı sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar bir sıkıntı hayatınızdan çıktı, çıkacak. Bunun da vermiş olduğu, siz de bakın o keyif yapıyorsunuz. Çok rahatlamış bir görüntünüz var. Bakın burası sizden gitti gidecek, çıktı çıkacak. Zaten sizi rahatsız ediyordu o insan, e, o konu, belki sağlık açısından bir şey vardı. Aa evet, ameliyat olacağım, düşünüyorum. Demek ki ben bu işte şu şu sıkıntımdan demek ki kurtulacağım gibi bir hani yorum yapabiliriz bu konuyla alakalı. Ya da dediğim gibi hani hem ruhsal hem maddi hem manevi açıdan bayağıdır bakın geçmişten geliyor çünkü yeni bir sıkıntı çıkıyor da çıkıyor değil. Geçmişten gelen bir şeyler artık e, hayatınızdan gidiyor. Bunun da vermiş olduğu bir rahatlık var. Şöyle bu arada fincanınızı göstereyim. Genel olarak fincanınız zaten çok çok temiz. Şimdi şuradan bir akış geçti. Bakın size burada bir yol oluşturdu. Siz normalde bakın bu tarafa gidiyordunuz. Evet çok güzel. Hani onu da yapsanız güzel olur. O yoldan da gitseniz güzel olur. Ama bakın bir noktada gördüğünüz gibi tıkanıyorsunuz. Hani aklınızdakini yapsanız bir noktaya kadar hani ilişki güzel gider. Ama bilmiyorum hani sıkıldım. Güzel, evet sıkıntı yok. Evet bu insanı, bu mesleği, bunu yaptırmayı ben istedim. Ama bilmiyorum sanki işte rengini beğenmedim. Bir sıkıcı gelmeye başladı. Keyfim gelmiyor artık bununla alakalı. İşte eskisi kadar heyecanlanmıyorum bu iş için, bu insan için dediğiniz bir şekilde ilerleyebilirdi. Ama bakın aynı noktaya bakın. O kök nokta var ya, yani o düşüncenin çıkış noktası diyebiliriz. Ya da işte bu bir meslekse, bu bir fiziksel bir değişimse, bu bir farklı yola gitmekse, bir yolculuğa çıkmaksa, işte bunun oluştuğu düşüncenin kökenine gördüğünüz gibi böyle çok geniş, ne kadar yol genişse o kadar kolaydır. O kadar e, yanınızda fazla para olur. Yani arkadaşlar düşünsene incecik ip gibi bir yol. Ne sevdiklerinizi riske atıp bu ip gibi yolda ben de gidiyorum, hadi siz de bu ip gibi şeyin üstünde gelin diyemezsiniz. Yani onları da mesela kalkıp tehlikeye atamazsınız. Bu bir. İkincisi onlara da ya da yanınızda götüreceğiniz şeyler hani ağırlık yapmasın diye çok az olur.
Yani bu bir işse mesela kendi yeteneklerinizi gösteremezsiniz orada. Çünkü alan çok kısıtlı. Bunun gibi ya da kazançlar çok kısıtlı olabilir. Ama şimdiki yol o kadar geniş ki hem sevdik, yani öyle bir paradır ki hem size hem de hanedeki insanlara yeter mesela. Bunun gibi. Ya da yol geniş geniş ya. İstediğiniz kadar yeteneklerinizi hani gösterebilirsiniz. Dans mı edeceksiniz o yolda? Rahat rahat edersiniz. Sağa da gidersiniz, sola da gidersiniz. Yani istediğiniz gibi oynarsınız, at koşturursunuz orada. Şimdi size bakın bunun kökenine böyle bir şey geliyor. Buradan şöyle bir yorum yapılabilir. Ee, biraz bazı fikirler, düşünceler değişebilir. Bunlar özellikle üst makam mertebelerden gelen, e, bilemiyorum, belki bir kanun, belki bir haber, belki bir değişiklik ya da tabii ki her şey ilahiden, her şey yukarıdan. Ee, bu tarz bir hani ilahi mesaj alırsınız. Ya ben böyle yapmayacağım, benim aklıma başka bir şey geldi, ben yolumu değiştiriyorum diyebilirsiniz. Gideceğiniz yol sanki daha güzel. Yani bu yeni açılan yol daha güzel gözüküyor. Şuradan bir de bahsedelim. Ufak bir sağlık olayınız var. Sağlık olayı arkadaşlar bakın onun da yolu geniş. Demek ki rahat rahat bu sağlık sürecini idame ettirebilirsiniz. Demek ki iki ayağınız bir pabuca girmeyecek. Ne ödeme anlamında ne ay vallahi bir anda sıkış tepiş bir e, sağlık aşaması oldu değil. Hayır vallahi çok rahattım, hiç de ağrım olmadı yani öyle söylendiği gibi ben hemen sağlığıma kavuştum çok şükür diyebileceğiniz olaylarınız olabilir. Onun dışında buradaki sağlık ekstradan normal hani fiziksel mental sağlıktan öte ilişkilerdeki sağlık, sağlıklı bir iletişim kurma, finansal sağlık yani maddiyatınızın iyi durumda olması gibi olayları da beraberinde getiriyor ya da sizin e, mentalinizi bozan bir şeyler varsa, İşte sürekli kavga ediyorsun, sürekli bir şeyler kötü geliyor. Ee, Burada da bakın sağ taraf olduğu için yapacağınız bir değişiklik, üçgen olduğu için bir değişiklik yapmayı ifade eder. Yapacağınız değişiklik sayesinde arkadaşlar inşallah çok daha geniş, çok daha rahat bir yola girebilirsiniz. Burada da zaten bir bakış açısında farklılaşma görüyoruz. Şu dipte güzel bir balığınız var. Uzunca bir balık. Bakın tepesindeki yüzgeç, arkasındaki kuyruğu muyruğu bayağı gözüküyor. Ve bakın önünde bir şey var. Resmen onu kovalıyor. Tabii burada balık eşittir e, her zaman kısmet demektir. Ha, işten gelir kısmet, aşktan gelebilir, e, bir mal mülkten gelebilir. Yani size kalmış bu. Hani kendinize göre nasıl alıyorsanız o şekilde alın. Hani ben şimdi soramam ki aşk mı bekliyorsun, iş planın var mı diye burada soramayacağım için kendinize göre alın. Siz bunu bakın yani bir adım arkasından hemen takip ediyorsunuz. Gerçekten bakın yani adeta birleşmişsiniz. Bir şeyi kovalıyorsanız, bir ilişkiyi, bir işi, bir mesleği, bir isteğiniz var ve hani gün sayıyorum, olayın takipçisiyim dediğiniz bir şeyler varsa ve hani baya baya sizin balığınız, kısmetiniz o yönde gidiyor. Ee, muhtemelen Allah nasip etsin hepinize, hayırlılarını versin. Sizin düşündüğünüz, hedefinize koyduğunuz şeyle, belki çoluk çocuk için düşünüyorsunuz, bilemiyorum.
E, alacağınız sonuçlar çok böyle örtüşebilir. Ben bu yeri ne bileyim dört yüz bine satıyorum. dört yüz, dört yüz on, dört yüz, şey üç yüz doksan, yani artı eksi bu kadar yakındır. Kalkıp da ben dört yüze koydum satışa ama satılmıyor, iki yüz elliye yani anca verdik gibi bir şey değil bakın. Çok böyle yakın. İşte planladığınız bir e, ya da aklınıza bir insan modeli var. Tam o meslekte, o tipte e, birisi karşınıza çıkabilir. Onun dışında bakın burada çok belli belirsiz bir engel var. Ve bu engelin altında üç tane olayınız, iki tane de bu engeli geçmiş olayınız, bir iki tane de bakın geçti geçecek dediğim alan var. Oraya sonra geleceğim. Şu an şurası daha önemli bizim için. Bakın buradasınız. Ellerinizi belinize görüyor musunuz? Elleriniz, kollarınız yani belinize koymuşsunuz. Bu tahmin edeceğiniz üzere beklentiyi anlatıyor. Ve bakın beklentinizin olduğu yerde başınız uzamış, üç tane düşünceyi düşünüyorsunuz. Yani şöyle olabilir. İşte ben bu hafta hmm, düşünüyorum şunu şunu şöyle yaparsam ben bu hafta bu iki olayı halleder, halleder bitiririm. Ama geriye üç tane şey, işte iki insanı ikna ederim. Ama o diğer üç insanı ben nasıl ikna edeceğim gibi. Veyahut da ya onlar küçük borç, iki tane ödenir. Ama ben bu üç taneyi nasıl ödeyeceğim? Hadi bakalım. Şimdi bu üç taneyi nasıl halledeceğinizi, çözeceğinizi bulabilirsiniz. Ya daha yeni bakın kafanızın üzerinde bir filizlenme var. Yani daha yeni yeni belki bir şeylerin derdine düşüyorsunuz. Daha yeni yeni böyle zaman sizi sıkıştırmaya başlıyor. Daha önceden diyorsunuz ki o dört beş ay var ben bunu hallederim. Belki şimdi iki üç ay kaldı ve siz de biraz bir sıkışmaya başlamış olabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar biraz yeni yeni düşünceler üretiyor gibi görünüyorsunuz. Ya da dediğim gibi güzellikle halletmeye çalıştım ben bu insanları ama olmuyor. Hmm, o zaman demek ki biraz daha sert konuşmam gerekiyor. Yani böyle yeni yeni dediğim gibi düşünceler çıkıyor diyebilirim. Ama az çok iki tanesini halletmiş gözüküyorsunuz. Burada da bakın yolunuzdasınız. Yani sürecin içerisindesiniz. Size koyulan bu sınırı sizler geçiyorsunuz artık bu haftayla birlikte. Hatta bir geçiş haftası diyebilirim. Yani ikna ettim bana evet dedi gibi. Sevgililikten sözlülük aşamasına, sözden nişana gibi böyle bir geçiş, e, maddi açıdan bir yükseliş. Yani bilemiyorum ben sizin hayatınızdaki sınırları. Ama burada bir geçiş var ki bir tane zaten hallediyorsunuz az çok. Bir diğerinin biraz daha bir zamanı var. Burada baya baya bakın bir e, erkek kişisini onun kontrolünde. Hani paraysa mesela onun parasıdır. Ya da Belki o kişi yetkilidir, onun imzası gerekiyor. Biraz bunun hani süreci uzayabilir. Burada da bakın farklı bir alana geçiş yapıyorsunuz artık. Yalnız bu farklı alana geçiş yapmanızın sebebi şu. Hali hazırda memnun olmadığınız için daha farklı bir hani U harfi var çünkü burada U harfi de sizin bir şeyleri böyle yeniden yeniden denersiniz. Ya öncekine kötü dedim. Ya işte önceden diyelim altmış bin lira maaş alıyordum. Ona kötü dedim. Yani kime göre iyi, kime göre kötü. E bu geçtiğim yer başta bana yetmiş dedi. elliden başlattı. Yükseleceksin dedi. Hani yetmişe yükselirsin dedi. Ama ben uzun zamandır ellideyim. E daha kötü oldu yani. Böyle daha sıkıntılı. Ya da önceki doktoru beğenmedim dedim bir lafından dolayı. Ama bu doktor daha kötü. Ya da tam tersi başka bir şey olabilir. Ee, o yüzden hani eski partnerim vardı, onu beğenmiyordum. Yenisi daha kötü çıktı. E, eski partner dönebilir. Yollar çok fazla çünkü. E, geldiği zaman ay bu daha iyiymiş ya, ben bundan devam edeyim diyebilirsiniz. Dedim ya, ilişkilerde de bir e, sağlık için güzel bir dönem ve bu arada wow diyecektim. Ve bu arada e, hanenizin içi çok güzel gözüküyor. Şimdiye kadar şu alan hemencik açılmadığı için bu zaten sonra açılsa da önemli değil. Bir anda lak diye açılıyorsa o zaman bir dedikodu var falan diyebiliriz. Ama şu anda herhangi bir şekilde bir açılma yok. Hala da yok maşallah. Çok fazla hakkınızda konuşmalar falan olacağını düşünmüyorum. Çünkü farkındaysanız sürekli siz bir şeylere odaklanmışsınız. Oradan devam ediyorsunuz. Ee, çok fazla kim ne demiş, ne yapmış bunları demek ki düşünecek haliniz yok. Artı burada bir kalabalık var. Evet, kalabalıkların içerisine girebilirsiniz. Düğündü, dernekti, buralara davetleriniz olabilir. Belki işiniz, gücünüz, mesleğiniz nedeniyle böyle bir kalabalıkta olma ihtimaliniz var. Uzun zamandır işte böyle toplu alanlara, işte ne bileyim A V M gitmiyorsanız buralara da gidebilirsiniz ve hani sözdür, nişandır, ailelerin buluşması, birileriyle böyle toplu alanlarda olma olmasıyla birlikte bir de sıralama anlamı vardır. İşte TOKİ için sıralamaya girme, hani böyle işte şey çekiliyor ya, kura çekiliyor, bunun gibi. Ya da araba alacağınız zaman altı ay bekliyorsunuz, sıraya giriyorsunuz, bunun gibi. Belki iş meslek açısından yüz kişiden on kişi seçilecek, burada da bir sıraya girme durumunuz var. Bakın o alanları gösteriyor ve gayet temiz bir görüntü gördüm. Şöyle bir de niyetlerinize bakıyorum, maşallah diyorum. Gayet güzel. Arkadaşlarım bakın iki tane çok aydınlık diyebileceğim akışlarınız var. Hele bir tanesi kimseyi dinlemiyor ve bayağı güzel bir ilerleyiş gördük kendisinden. Sevgili dostlarım, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.